Değerli arkadaşlar, selamlar. Şimdi bayramdan önce bir video ile anlatmıştım doların seyrini aslında kabaca. Tam dediğim gibi oldu. Bayram sonrası 16-15.70'lere doğru gidecek demiştim ama şimdi bir de buna kripto paralar eklendi. Bir şeyler söylemek lazım. Bunun sebebi şu kıymetli arkadaşlar. Oyun kuralları değişiyor, şartlar değişiyor. Yani verili rakamlar değişiyor. Dolarla ilgili ve kripto ile ilgili yaptığımız tahminler değişiyor. Hani sen bir ay önce şöyle demiştin kardeşim, tutmadı ya da tuttu. Tam böyle konuyu kapatamıyoruz. Şimdi öncelikle dolarla ilgili tahminimi söyleyeyim size kıymetli arkadaşlar. Ben normalde dolarla ilgili çok büyük bir yıkım olacak. Yani dolar 40 liraya gidecek. Fakat bunun ne zaman olacağı ile ilgili konu sıkıntı. Şimdi net olan bir şey var. Biz Şubat, Mart ayına kadar, yani önümüzdeki yıl seçimlerden önce dolar 40 lira olacak. Bunu biliyorum. Bu net. Ama bunun öne alınması söz konusu. AK Parti'nin ekonomiyi bilen yöneticisi yok, ekonomiyi bilen adamları yok. Bunun üzerine bir de agresif hamleler yapıyorlar. Yani tamamen kendi yandaşlarına göre para kazanma odaklı hareket ediyorlar. Ekonomiyle ilgili bilgileri de sıfır olduğu için rakamları göremiyorlar. Anlık çok agresif hareketler gelebiliyor. Hani şapkadan tavşan mavşan çıkartmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla da bu yıkım erkene gelebilir, daha önce olabilir. Onun için çok temkinli konuşmaya çalışıyorum. Net bildiğim konu şu, önümüzdeki 2023 Nisan ayından itibaren dolar 40 lirayı geçecek. Bunu biliyorum. Peki sondan başladın, kısa vadede ne öngörüyorsun? Bayramdan önce çektiğim videoda söylediklerim geçerli olmakla birlikte arkadaşlar, şimdi orada demiştim ki ben bayram öncesi videosunda, ya bayram sonrası muhtemelen 16-15.70'lere doğru gider. Bir kadar oyalanabilir buralarda. Sonra 17.70, 18.70, Ağustos'ta da bir orta ölçekli kriz beklemiştim. Yani orta şiddetli bir kriz. Çok yıkmayan ama doları 22'nin üzerine atacak bir kriz bekliyorum demiştim.
Bu arada bayramdan sonra koşullar değişti arkadaşlar. Rakamlar değişti. Şöyle demiştim. AK Parti'nin 2023 yılına girebilmesi için sağ salim 100 milyar dolara ihtiyacı var. Bunun yarısını basarlar, yarısını borçlanırlar diye yani düşünmüştüm. Tahmin ediyorum orada haklı çıktım. Yarısını basmaya karar verdiler. 50 milyar dolar parada bugün başlasalar 2000 yani 1 Ocak'a kadar anca piyasaya salınabilir. Bunun hamlesini yaptılar. Tabii ben bunu öngörmedim. Aslında şimdiden başlayacaklarını öngörebilirdim, görmedim ve doğru yaptılar. Yani mantıklı hareket ediyorlar. 50 milyar yani 750 milyar liralık parayı piyasaya sürmek için şimdiden basmaya başlayıp müteahhitlere şimdiden peşkeş çekip dağıtmak lazım. Anca yılbaşına kadar piyasaya girsin para. O hatta Eylül'de lazım para, yani yılbaşında da değil. Ona başladılar. Onun ateşi doları yakmış olabilir. O dolarda Ağustos'ta beklediğim minik kriz Temmuz'a, Nisan'da beklediğim yıkım ise yani Aralık ya da tekrar bu senede Aralık ayına veya Ocak ayına öne çekilebilir arkadaşlar. Böyle bir şey var dolarla ilgili. Yani hani ola ki sağdan soldan yanınıza gelip ya dolar 10 liraya düşecek falan diyenler olursa itip kakın arkadaşlar, ciddiye almayın. Yani ya bilmediğinden söyleyecek ya da sizi torbalamaya çalışacak, kandırmaya çalışacaklar yani. Onlara itibar etmeyin, itin arkadaşlar, olmayacak. Dolar artık 15'i unutun, 15 yok. Bu hafta, önümüzdeki hafta 15.70, 15.80. Belki de muhtemelen önümüzdeki hafta, ha bir şey daha söyleyelim. AK Parti doları 17-18'lerde tutabilir. Pardon arkadaşlar. Bunu söylemeden de geçmeyelim. Bakın demin dedim ki dolar 40 lira, 40 lira olacak Nisan ayında dedim ama doların 40 lira olmasını engelleyebilir AK Parti. Bu seçeneği unutmayın. Biz sadece verili koşullarla AK Parti'nin hangi hamleleri yapacağını tahmin ederek bunu söylüyoruz. Ama AK Parti'nin yapabileceği başka hamleler de var. Misal IMF'ye gidebilir. O zaman dolar 20'lerde çakılır. AK Parti faiz artırmaya başlayabilir arkadaşlar. Der ki faizleri %30'a çık kardeşim. O zaman dolar bu kadar şatafatlı artmayabilir. Dolayısıyla da hani biz şunu demiyoruz. AK Parti katiyen doları 30-40'a çıkmadan tutamaz ya da 20'de tutamaz değil. Tutabilir. Gider IMF'ye anlaşır. Dolar bir nebze yükselir. 22-22'lere sabitlenir. Ondan sonra yavaş yavaş 23, 25, 27 rutin yani makul rakamlarla yükselir. Birden 40 olmaz.
Ya da ya önümüzdeki hafta çıkar Tayyip Erdoğan, Nas'tan Naz'a geçer. Der ki ya Avrupa'dır, savaştır vesairedir, artırıyoruz faizleri. O zaman da dolar düşmez ama 10 lira düşmez ya, onu unutun, onu geçin, onlar it kopuk, onları dinlemeyin. Fazla yükselmez. Yani 18'de 3 ay kalır mesela. 19 olur, 6 ay, yıl, yani 22 lirayla yıla girilebilir. Bunları yapabilir AK Parti. Yapmaya başlarsa, böyle inandırıcı da olursa, altını bir takım dolu bilgiyle doldurursa 20'lerde tutabilir doları. Dolayısıyla da yani bunlar seçeneklerin arasında var. Hiç yok değil. Yapabilirler. Yani şapkadan tavşan çıkartmaya gerek yok ama şapkadan işte birazcık ekonomi bilgisi çıkarılırsa bunlar olabilir deyip kripto ile ilgili birkaç cümle kullanayım. Bugün Amerika'da bir dergiden yazı paylaşılmış MyNet'te falan. Kriptolarla ilgili çok önemli bir yazı diye önüme düştü ama saçmalamışlar, laf kalabalığı yapmışlar. Orada denilen hiçbir şey doğru değil arkadaşlar. Kripto paralar orada söylenilenlerin zaten aksine hareket ediyor. Tamam, kriptoların çoğu batacak ama bu Ethereum'la başlayan zincir, Bitcoin ve Ripple gibi belli başlı ürünler önümüzdeki dönemde fırtına gibi yükselişe geçebilir. Bu bir yatırım tavsiyesi değil ama soruyorlar abi ya nasıl olacak, ne olacak? Şimdi bence coinler diplerini gördüler arkadaşlar. Aslında kripto paralar para olma yolunda hızlı adımlarla ilerliyorlar. Geçmiş yıllarla kıyaslama yapmayın. Uzun aralıklarla düşüşler, yükselişler, uzun süreli düşüşler, yükselişler artık beklemeyin. Çünkü kriptoların altyapısı, kullanıcı sayıları çok arttı. Yani müşteri kalabalıklaştı. Onun için hamle yapıldığında tık diye hemen ani hareket ettirebilirler. Öncelikle kriptolar para olma yolunda hızlı adımlarla gidiyorlar arkadaşlar. Bence diplerini de gördüler dün. Öyle tahmin ediyorum. Dün söylemiştim zaten. 5.80'deyken yazmıştım bir yerde. Yani Ripple için yazmıştım. 5.80 Ripple'ın dibidir. Burayı ömrü billah bir daha görmez diye. Aynen dediğim gibi de oldu. 7'lere geldi tekrar. Şimdi kriptolarla ilgili bilmeniz gereken önemli konu şu. Diğer altcoin'lerle ilgili konuşmak çok zor. Altyapısını bilmediğiniz ürünlere para yatırmayın. Hikayesi olmayan ürünlere para yatırmayın. Ama benim rahat konuşabileceğim nedir? Ethereum, Tether, Bitcoin, Ripple gibi birkaç tane daha var ama çok girmiyorum, yaymıyorum. Bunlarla ilgili hiçbir sıkıntı yok. İşin güzel tarafı şu, ayı piyasası bekliyorlar sonbahara doğru. Bence hata yapıyorlar. Zaman aralıkları çok değişti. Dijital yani iletişim çağının farklılığı bu.
Öyle bir uzun süre kalıcı bir ayı piyasası olacağını sanmıyorum. Öyle sert bir boğa adımında geleceğini düşünmüyorum. Yalnız bir parantez açayım. Kriptoların düşmesi iki sebebi var bana göre. Bir, doların faiz artırıp doları değerlendirmesi. İki, emtia ve gıdanın yatırım yapılabilecek durumda olması, fiyatların çok yükselmesi, savaş sebebi vesaire. Aslında bunlar uzun vadede Bitcoin'i destekleyecek konular ama kısa vadede yatırım anında aleyhine oluyor. Çünkü çıkıyorlar, öyle de bir hava var. Gıda ve ham madde yatırımları yapıyorlar. Ve doların merkez bankalarının aslında genelinin kendi paralarını teşvik yönünde bir çalışmaları var. Buradan kaynaklanmış olabilir. Unutmamanız gereken bir tarih var. Dikkat edin. Bence tabi o zamana kadar kriptolar yükselip düşecektir birkaç kez ama asıl tarih bunlar Christmas dediğimiz Noel'e giderken 11. ayda park ederken paraları çok sıkıntılı konular olacak. Bilmeniz gereken bir konu var. Benim tahminim Amerika'nın faiz artırımı bundan sonra Amerika 2 faiz daha artırabilir. Üçüncü faizi artırabileceğini düşünmüyorum. Üçüncü faizi artırması demek 2023'te artırmaya devam etmesi demek. Bunu yaparsa Amerika'da iç savaş çıkar. İşsizlik rakamları %15'lerin üzerine çıkar. Bir. İki, Amerika şu anda dolar basmayı durdurdu gibi piyasadan dolar çekiyor, dolar yakmaya başladı. Bunu uzun uzadıya devam ettirme şansı yok. Dolayısıyla da Amerika belki bir 25 baz puan Temmuz'da, bir 25'te Eylül'de indirebilir. Aralık sonrası Amerika'nın faiz artırım, yanlış söyledim indirimi, faiz artırabilir. Öyle 75 baz puan falan bekleyenler var. Olmaz. Amerika'daki faizler 2,5'u geçtiği an sıkıntı olur arkadaşlar. İşsizlik rakamları şahlanır. Amerika'da bir sürü firma batar. Onun için Amerika'da benim tahminim faizler uzun uzadıya artırılmayacak. Belki benim tahminim 2 daha. 3 olur mu bilmiyorum. İşte Kasım'da faiz artışlarının mesajlar önceden gelecektir. Durmasıyla birlikte diğer taraflardan dolara geçiş değil, dolardan tekrar kriptolara geçiş olacaktır. Park halinde yıl sonu için özel kazanç odaklı bırakılan paraların da kriptoya doğru yönlenmesi, gıda ve emtia fiyatlarının ben Kasım ayında küresel gıda anlaşmaları yapılacağını ve piyasanın biraz rahatlayacağını düşünüyorum. Bunların ortaya çıkmasından sonra 2023'te petrol fiyatlarının düşüşe geçmesini de düşünüyorum, geçeceğini düşünüyorum. Bu nedenle kriptoya ciddi bir yüklenme, abanma olabilir.
Onun için yani önümüzdeki 2023'e girmeden 50-60 bin dolarları tekrar görürüz diye düşünüyorum. Son bir hatırlatma, Amerikan enflasyonu ile ilgili tıpkı Türkiye'deki gibi Amerika'da enflasyonu gizliyor arkadaşlar ama onların sebepleri var. Amerika'da hali hazırda %17-18 enflasyon var. Artmaya devam edecek. 15'lere kadar çıkaracaklar yılbaşına kadar. Artış da yükselerek devam edecek. Çünkü Amerika aslında kendisi devalüasyon yaptı. Yani piyasaya 7 trilyon dolar basarak, yani bu enflasyon bile değil Amerika için. Çok daha yüklü enflasyon rakamları gelecek. Ama bu sene gelir mi bilmiyorum. Bu sene bence 14-15'leri bulacak yıl sonuna kadar enflasyon. Ama artarak devam edecek. Unutmayın. İşte bu nedenlerle Amerika'nın uzun uzadıya faiz artırımı söz konusu olmaz. Piyasanın faizi, piyasadan para çekmesi, para yakması çok mümkün değil. Bunun için de kriptoların yeni yıla şovla gireceğini tahmin ediyorum. Ama tabii şeyden kaçının, yani kriptoların %80'i yok olacak. Bir de uyduruk kaydırık hikayesi olmayan ürünlere para yatırmanın da çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.